Bir gün yaralı bir kuş Süleyman Aleyhisselam'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman Aleyhisselam dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar. Derviş, efendim ilk önce adım attım kaçmadı, elimdeki taşı attım kanadı kırıldı der. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam kuşa sorar, neden kaçmadın? Kuş cevap verir, efendim ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Allah'tan korkan birisi bana zarar vermez diye düşündüm der. Hazreti Süleyman Aleyhisselam kuşu haklı bulur ve kısasa kısas dervişin kolunun kırılmasını emreder. Kuş hemen efendim sakın ha öyle bir şey yapmayın diyerek öne atılır. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Efendim dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi onun derviş cübbesini çıkartın. Çıkartın ki benim gibi kuşların canı yanmasın ve aldanmasınlar der. Görünüşe aldanmayın. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bugün hayat veren su yarın sizi boğabilir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.